Altınordu Belediyesi'nin yetmiş iki mahallede devam eden elli kilometre beton yol seferberliği kapsamında Osmaniye Mahallesi de beton yol konforuna kavuştu. Osmaniye Mahallesi Muhtarı Emin Çınar, yapılan hizmetlerden dolayı Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören'e teşekkür etti.
Mahalle Muhtarı Emin Çınar. Belediyemizin ve Aşkın Başkanımızın bizim köyümüze vermiş olduğu hizmetlerden çok memnunuz ve ayrıca yıllardır sorun olan beton yollarımızı döktük, şükürler olsun. Çok çok halkım adına çok teşekkür ediyorum başkanıma.
Beton yollarımız yapıldı, çok memnun olduk. Allah Allah razı olsun. Allah izin verirse çocuklarımız bahçenin işlerine inecek, ne mutlu bize. Allah tuttuğunu altın etsin. Allah başkanımızı da başımızdan eksik etmesin. Başkanımıza da saygımız, sevgimiz sonsuzdur.
Belediyemiz bu zamana kadar birçok hizmette bulundu. Bulunduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. Yol yapımından cami temizliğine, dezenfektesine kadar birçok hizmetini gördük. Allah razı olsun. Hizmetlerinin devamını bekliyoruz. Çok memnunuz. Ellerinize, ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık.
Şimdiki belediye başkanımız geldi. Mağduriyetlerimizi önledi. Bundan güzeli olmaz. Ulaşılmayacak olan yerlere betonlarla yollar yapıldı. Öyle rastgele rastgele yapılmadı.
Gerçekten.
Bütün yapılan hizmetlere çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başkanımızdan çok şükür Allah'ımıza yolumuzu yapıyor, izimizi yapıyor, hizmetimizi yapıyor. Teşekkür ederim.
Mahallelerimizin betonları döküldü. Gerçekten biz de çok sevindik. Ve başkanımıza bu konuda çok çok teşekkür ediyoruz. Ve güzel çalışmalar yapıyor. Bu dönemler daha fazla ilgi gördü. Bu mahallemiz daha fazla hizmetler yapılmaya başladı. Onun, onun için teşekkür ediyoruz başkanımıza.